Bir çözüm var. İstersen boşanalım.
Gitmek kolay,
Boşanalım. Madem boşanmak istiyorsun iyi boşanalım.
ya sonrası? Silebilir misin sende kalan dudaklarımın nemini?
Öyle mi diyorsun?
Atamazsın,
Hı.
Ne diyorsun?
Seni seviyorum diyorum.
biliyorum.
Sana aşığım diyorum.
Sende solan yüreğime silebilir misin sende kalan dudaklarımın nemini?
Seni çok seviyorum. Yani bir insan bir insanı bu kadar kısa sürede böylesine sevebilir miymiş bilmiyorum ama çok seviyorum.
Atamazsın, biliyorum. Senle solan yüreğime ver bana düşlerimi, ver bana gülüşlerimi. Yanarsın, ah yanarsın, verirsen bana kendini. Ver bana düşlerimi, ver bana gülüşlerimi.
Bana deli mi diyorsun?
Hayır.
Yanarsın, ah
Ne diyorsun?
Seni deliler gibi seviyorum.
yanarsın, verirsen bana kendini.